Evet sevgili STAPLER T V ailesi, C S G O ile karşınızdayım. Keyifli seyirler dilerim. Bırak lan beni. Bırak. Oğlum. Droplama lan. Şey yapma. Geleni öldürürüm. Gelenin kafasına esse, kafasına esse atarım. Bu oyunda bu. Abi bomba orada. Okey. Gidelim hemen hızlıca. Hadi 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 hadi. Ben geliyorum, ben yetiştim ama şey. Muhittin abi. Ah, Muhittin geliyor. İt gibi kulaklarım var, o yüzden duydum. Hadi. Okey okey, yes yes. Uf, ne güzel esas. Amına koy. Abi ya öyle ölmem ya. Öyle de ölmem ya. Amına koyduğumun körüne bak, köre bak, köre köre. Gözüm kör oldu anasını satayım. Adama vuramadı ya. Ekipmanda mıydı kalkan bunda? <laughs> Oğlum cahiliz. Wow, benim tipim nasıl? Ben bu oyunu premium yapacağım arkadaşlar ya. Para vereceğim. Kaçaktan oynuyoruz yani şey, premiumsuz oynuyorum. Böyle kafanı çıkar her satayım. Kafanı çıkar. Mouse hassasiyetimi de ayarlamadan direkt maça girdim. Avel gibi ya. Bir kişi de aldık. Bakalım. Oh dur. Dur dur bizim oradaki. Ah vuramadım. Vuramadım zamanında vuramadım. Mallar kaybettim mallar. Malları Allah belasını versin. Dur. Mikrofon ayarını yapayım. Acaba bettenim kulla kulla. Dur. Ya ben bu oyunu öğrenmem lazım. Hani unutmuşum. Valorant gibi zannediyorum. Bir silah aldığımda değişebileceğimi zannediyorum. Ben buraya bir şuraya pussam çıksa alırım. Kimse yok şu an. Aman koyayım, kör oldum kör. Au. Aman aman. Allah belanı vermesin, altıma sıçtım.
Orospu çocuğu. Ne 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 ne. Eyvallah, adam abilik abi olduğumu kabullendi. Dayı olduğumu daha doğrusu. Silahını bana ver attı dedi. Al abi. Silahım da namusum da senindir dedim. Gerek yok namusuna. Anasını satayım, burası nerede dolmuş? <laughs> Kaçak yapayım işaret etmişler, yemin ederim ya. En son ne zaman girdim ben bu oyuna? Zula zamanı girmiştim. Ananı satayım lan, nasıl? Aa, öldüremedim. Aa! Düşmanın amına koydu ne bıçak lan. Ver bana P doksanımı. Ver bana sis bombasını. Ver bana. Aa, dur boş ver. Paramız yoktur, yoktur. Beni bırak. Hepsinin amına koyacağım şimdi, iyi izle. Haritaya bakmam. Haritaya bakacağım. E, benimkini tersten göreceğim. Ee, amına koyduğumun çocuğu. Shift'e basmayı deneyebilirsin mesela. üç dedim bir de içeri gir. bir iki üç. Hadi gir. Ananı amına koyayım. Pusuya düştüm, pusuya düştüm Memati. Memati beni pusuya düşürdüler. Beni pusuya düşürdüler abi. Kıçımdan kan aldılar abi. Ya Rabbi şükür bir el aldık. Ya Rabbi ya alemin. Bak iyi izle şimdi. Ver bana şunu, P doksanı. P doksanı ver lan. P doksanı ver. El bombası, bombası ver. Abi yine ben kalkan alamıyorum. Ben oyunu çözeceğim. Bekleyin, ben çözeceğim. Bu arada arkadaşlar hastayım. Amına koyduğum sesi bok gibi çıkarsa kusura bakmayın. Ortalık hastalığı. Orospu çocuğu oraya pusmuştu, ben unuttum. Yat amına koyduğumun havaylı. Funduk.
Üstü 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 üstü. Üste üste üste. Vallahi buna koydum. Ha dur. Bu nasıl çözülüyor? Oğlum nasıl çözülüyor? Gel çöz amına koyayım, unuttum çözmeyi. Bende çözücü yok. Gel çöz. Çöz. Allah belanızı lan, çözmeyi bilmiyorum. Çıkmadı bende çözme. Aa. Almamız mı gerekiyordu? Aa, imha cihazı almamız lazımmış. Hassiktir. Ben bilmiyordum baba. Benim ne suçum var bilmiyordum. Şimdi amına koyayım. Cahil oldu. Cahil cahil. Vallahi Valorant'taki gibi direkt çözer zannettim. Amına koyduğumun avelleri ya. Yanıyor yanıyor. Üstte amına koyduğumun aveli. Bombalarım az önce düştü. Ananı sikeyim. Vuruldum amına koyayım. Oğlum ne ara öldünüz lan? P doksan'ın anasını siktim ki ben gelenizi geleceğinizi buldum. Ne teçhizat şeyi alamadık neyse. Vallahi elimizdeki sayı sizin yüzünden verdik ya. Yanlarına bomba teçhizat cihazı almamışlar. İmha cihazı. Amına koydum. Bir de bomba imha şeyi olacaklar. Sen bir kez sen amına koyayım diyor. Ben amına koydum buna böyle. Hadi yargı mod on. Kafasını çıkaran olursa sikerim amına. Götümüzden kan alacaklar gibi duruyor. Adam nerede? Geldim Muhittin abi. Oh, onu sikeyim. Gördüm gördüm. Ay ananı sikeyim. Ben niye kör oldum? <laughs> Ananı sikeyim, güzel vurdu. Güzel A W P'yi götüme soktu harbiden. Hadi geldi, alın lan. Dua et ıskaladı. Dua et ıskaladı. Yoksa ebenin götüne A W P mermisi sokmuştu. Net. Aha, dur. M dört A bir. Hadi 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 kara kara. Kim kimi bıçaklıyor? Oğlum hayırdır? Oğlum ananı satayım ya. Dört kişi kaldık. Anası üç kişiyiz şu an. A- amına koyduğumun A V'li yüzünden. Girme, girme, girme. Gim ananı sikeyim. Ha, kaç. Ha. Ya kapıya takıldım. Allah belasını versin ya. Kapıya takıldım avel gibi. Ya mal bunlar, yemin ederim bu mal takım. Allah'ımın adı mal takım ya. Oyunun en iyisi çıktı mı oyundan? Ha, en kötüsü çıkmış. Jabu abatana. Dur. Ver bana bunu. Ver bana bunu. Aga A W P var, biz avel gibi önüne çıkıyoruz. Bu ne malız ha vallahi ben de malım. Hadi sık. Oy bomba attılar. Buraya mı attılar o bombayı? Yo biz kazanamayız, imkansız. Ben bu, bu oyunu orijinal para yatırıp premium yapmazsam bu haberlerle oynamaktan gına gelir bana. Tüm çöpler bu. Amına koydum bunu haveli.
Ananı sikeyim, A W P'sini sik- Ya alamadım, alamadım. Ya ne güzel oynuyordum ya. Niye mal mal öyle şeyler yaptım ben? Çünkü malım. Hadi. Bir daha oynayalım. Bir de ben bu sayede bu maçı alacağım onları hadi. Oğlum comeback comeback hadi ya. Ama nasıl üç kişi birden aldım. Tak tak tak. Ananı sikeyim. Hanginiz attı flashbang? Amına koydum. Sen. Var içeride ha. Amına koydumun haberi var içeride. Ananı sikeyim. Durmuyor ki yerinde. Durmuyor ki adam yerinde. Bi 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 amına koydumun bi bi. Mal amına koyayım. Boş ver. Ya mal bu, mal bu adam bu mal. Bu adam mal olunca elimizden hiçbir şey gelmez bizim. Bak bak. Abi tek atacak, abi tek atacak ya. Sikerim ki şimdi dur P doksanımı ver bana. Ben P doksanda iyiyim kardeşim. Önce bir kalkanımızı alalım. Teçhizatımızı da alalım. Çünkü bu maçı kazandıracağım anasını satayım. Bir çıktı git amına koyduğumun çocuğu. Oynamayı bilmiyorsunuz amına koyduğumun noobları. Evet ben de bir noobum ama öyle orospu çocuğu değilim amına. O flashbang'i var ya senin ebene montalarım ha vallahi. Git öne git. Skill çabuk tez vakitte skill atıyor. Ananı sikeyim mütte var. Aa, kaldım ortada. Aa, kaç. Yakalayanın amına koyarım. Aa! Amına koyayım. Her arkamda var, önümde var, üstümde var. Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Haber gibi kaldım ortada. Sikeyim beni şansı ya. Sis bombası alalım. Laf makineli. P doksanımızı alalım. Çelik eleğimizi alalım. Gidelim amına koyayım.
Sıfır ölümüm var, görüyor musunuz? <laughs> dokuz leşim, sıfır asistim var. Öyle bir şeyim ben. Dost canlısıyım. Biz bu takımla nah kazanırız, o ayrı bir konu. Mit mit. Ya sıktım ya doksan sekiz. Hadi. Mal amına koydum aveli ses kasmıyor ya. Amına koyduğumun aveliyle uğraşmaktan bıktım. Ya nereye gidiyorsun ya? Noob oğlu noob. Botlar daha iyi oynuyor anasını satayım. Vallahi biz bu takımın mallarıyla uğraşmaktan. Bu takımın avelleri. Yeni farkına vardı adam. Helal olsun. Bomba patlayacak, yeni fark. Baba bak çıkmaya çalışıyor. Bak çıkarsın anam, çıkarsın. Vay amına koyduğumun haberleri ya. İnsanı kanser ettiler ya. Nefes verme. Bari bana içerik çıksın. <laughs> Amına koyayım. Demek ki bu oyuna para yatırıp haber gibi orospu çocuk, bu orospu çocuklarıyla oynamak değil. Sen hariçten bir orospu çocuğu değilsin. Tam bir orospu çocuğusun sen. Oynamayı bilmiyorlar amına koyayım. Çıkar kafanı bebeğim. Oha amına koyayım. Süper vurdu amına koyduğumun çocuğu. Adamı görmüyor. Adamı görmüyor. Amına koyduğumun körü. Neydi bunun ismi? Amına koyayım. Yuu. Adamı görmüyor amına koyduğumun botu ya. Ne de amına koydum? Dur sana vuracağım. Şans eseri mermi. Dur dur. Şans eseri dedi kardeşim, benim suçum yok. Bak bak bak. Bro boş bro bro. Onun sikeyim. A W P var. İyi kurtardım. iyi kurtardım götümü. Allah Allah Allah. Al sana bomba. Ananı sikeyim.
Adam scope almadan vuruyor amına koyayım. Hadi bu malı izleyelim, bu malı. Ne yapacak acaba? Hadi hadi. Oo bak. Arkalayacak adamlar. Aman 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 aman. Bir de mola verecekler. Amına koydum haberleri dur. Mal takım, mal takım işte mal. Mal insanlarla uğraşmaktan bıktım ya. Ben salmışım bu arada maçı arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Yoksa ben hayatta böyle oynamam. Bak kalkan çekmedim bilerek. Adam sizi sikiyor amına. Shift tuşuna bas, ananın amına sokarım o shift tuşunu. Git öl, git öl amına koydum. Oğlum git. La oğlum götüme yapışma, git. Abi git. Ses verdiğimiz gibi sikerler bizi. Nasıl dedim? Götümüzden kan alacaklar demiştim. Bak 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 abi şov yapıyor Negev'le. Kör silahıyla şov yapıyor. Amına koyduğumun haberi. Ah sana Negev. Ya Rabbi şükür son iki el. Allah'ım ya Rabbi. Ver. Siz siktirin gidin şimdi. Yargı mod on. Yargı mod on arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Hepsini bir bela atıp geliyorum. Hadi hadi. Bak bu şey beni sorular. Çubakı Çubakı rolat sorular beni. Çubakı rolat. Diğerleri kolay ya. Adamların on yedi kili var. on kili var. Bir şey çok kolay. Fındık. Fındığı da her sefer tutamadık bugün. O sefer. Git git. Git git git. Amanıza koyayım. Erkekseniz teke tek gelin lan. Ha, kaç. Amına koyayım kaç. Ha, yakan ele aşk olsun.
E. Oğlum bu nasıl kuruluyor bu bomba? Allah'tan, Allah'tan dur. Ha böyle ayıktım. Para da aldık benim sayemde, hayırlı uğurlu olsun. Öğrendim oğlum. Çok kolaymış ya. Paramız kalsın, bir tane kalkan alalım dur. Alamıyoruz amına koyayım. Paramız yok. altı yüz elli liramız var. Fakirlik fakir. Hadi gidiyorum. Bu amına koyduğum şu tuşuna basacağım yoksa ayaklarına kurşun sıkayım mı? Hadi, hadi bana yol ver, hadi. Götüm sana emanet. Tam da adamına emanet ettim ama. Gidelim biz. Bunu da koyalım ha. Aa, vuramadım. Fındığa vuramadım. altmış altı vurmuşum, o da iyidir. O tek kaldı. Şimdi nanayı yedi. Kaç kişiler? üç kişi. Grup parti yapacak arkadaşlar. Ay ay yoruldum arkadaşlar. Ay. Bunlarla oynamaktan yoruldum ya. Yemin ederim. Bittim bittim. Bak şimdi gidip ölecek. bir, iki, üç. Amına kocaman haberleri. <laughs> Ya sikeyim takımı ya harbiden. Of, of, takım çöp. Ben daha çöpüm bunu. Flash bombasını e, ben şimdi ebenizi mumyalamadım mı kardeşim? Bu maçı M V P bitireyim bir. İlk elim arkadaşlar, yeni ayıptır söylemesi, yeni uyandım. Dedim bir C S G O'ya başlayayım. Götümde kurtlar kaynadı, başladık. İlk elimde on dört kill. Bence iyi. on beş. Kafasını çıkaran olursa on altı olacak, haberiniz olsun yani. dört köşe var, köşe köşe. Köşede var. Bilerek attım ibin eline. Gel amına koydum, bombayı nereye bıraktı bu? Allah senin bela. Lan bombayı almamışsınız. Allah belanızı versin sizin. Bir çık. Sikerim çık git. Bombayı almamışlar. O benim işim yaramaz olsun.
Ha, bom. Ya bombayı orada niye bırakıyorsun? Amına koydum. Ben de avel gibi öldüm. Base. Çoğu İngilizce anlarlar amına koyayım. Rekabetçi. Of ne güzel yeseydi, götüme girseydi o ise. Bak yere bakıyor. Bak yere bakıyor. Bak yere bak yere, adam senin silahın ucunu görmeyecek. Ha, sen bunu al ben. Hmm. Bunu da alamazsan yani. Adam seni sikecek yani, haberin olsun. O adam oynamıyor, oynarsa bizi var ya mahveder. Siktir git. Fuck you team. Fuck you. Fuck you team. Banlayın amına koyayım. Ben takım <laughs> yazmayı bilmiyorum. <laughs> Gerçekten oynamayı bilmiyorum. Vallahi. Son sayı ya Rabbi şükür. Evet, evet, evet. Evet hadi. Hadi. Oo, bak. Ricardo Reşito, Reşito. Dur. Ayak çipası. Ben küçükken büyük çekmece sporda Ronaldo'nun yerine oynuyordum arkadaşlar. Ronaldo bana diyordu abi bak nasıl. Neyse ya, sonra maç bitti. Tek benim. Götümden yedim götümden. Evet sevgili STAPLER T V ailesi, C S G O'da bu bölümün sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla.